Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde dünya ve ahiret mutluluğuna ulaşmaları için insanlara rehber ve reçete olarak gönderilen Asr Suresi ve anlamını işleyeceğiz inşallah. Şimdi sizler de hazırsanız Bismillah diyerek dersimize başlayalım. Mekke döneminde indirilen Asr Suresi 3 ayetten oluşur. Kur'an-ı Kerim'in 103. suresidir. Bakın arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in 103. suresidir. Namazlarda Fatiha suresinden sonra okunan kısa surelerden birisi de yine Asr suresidir arkadaşlar. Adını yani asır ifadesini arkadaşlar bakın ilk ayette geçen asır ifadesinden almıştır. Peki asır nedir arkadaşlar? Zaman, çağ ve ikindi vakti gibi farklı manalara gelmektedir asırın manası. Şimdi Asr suresinin okunuşu, Arapça okunuşu ve Türkçe anlamına bir bakalım isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Asra yemin olsun ki insan mutlaka ziyandadır. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine yine sabrı tavsiye edenler ziyan olanların dışındadır arkadaşlar diyerek Türkçe manasına bu şekilde bakmış olduk. Arkadaşlar Asr suresinin anlamına ve içeriğine baktığımızda Allah öncelikle bakın zamana yemin ederek Asr suresine başlıyor. Peki arkadaşlar size şöyle bir soru sormak istiyorum. Bizler ne için yemin ederiz? Daha doğrusu neye yemin ederiz? Bizim için değerli olan şeye, kıymetli olan şeye yemin ederiz değil mi arkadaşlar? Mesela Allah'a yemin ederiz, kitaplara yemin ederiz, namusumuza, şerefimize yemin ederiz arkadaşlar bakın. Çünkü neden? Bunlar bizim için önemlidir. Bunlar bizim kırmızı çizgimizdir arkadaşlar. Şimdi Allah da zamana yemin ettiğine göre arkadaşlar bakın zaman çok çok önemlidir. İşte Allah insan hayatı için bakın geçici olarak insana verilen insan ömrünün önemine dikkat çekmek için Allah zamana yani asra yemin ederek Asr suresine başlamaktadır. Ve bu şekilde bakın zamanın insan hayatındaki yeri ve önemine dikkat çekilmiş oluyor arkadaşlar. Yine Asr suresinde ömrünü boşa geçirmiş kişinin ziyanda olduğu bildirilir. Yani arkadaşlar Allah'ın kendisine emanet olarak vermiş olduğu ömrünü, zamanını boşa geçiren kişilerin ziyanda olduğu bildirilmiş. Ancak arkadaşlar bakın şu dört özelliğe sahip olan kişilerin bunun dışında kaldığı yine ifade edilmiştir. Peki nedir o dört kişinin özelliği? Bunlardan arkadaşlar bakın en önemlisi Allah'a iman edenler. Bu ziyanda olanların dışında olanlar bakın. Birinci grup Allah'a iman edenler. İkincisi salih amel yani iyi işler yapanlar. Üçüncüsü ise birbirlerine hakkı tavsiye edenler.
Dördüncüsü ise bakın arkadaşlar birbirlerine yine sabrı tavsiye edenler ziyan olanların dışında kaldığı açık bir şekilde ifade edilmiştir. Arkadaşlar buraya kadar Asr suresinin özelliklerini, anlamını ve içermiş olduğu mesajı gördük. Şimdi bakın genel olarak baktığımızda Asr suresinin tüm Kur'an'ın özeti niteliğinde olduğunu görürüz bakın. Çünkü neden? İslam dininin temel amacı neydi arkadaşlar? İslam dini insana hem dünyada hem de ahirette mutluluğa ulaştırmaktı. Ve arkadaşlar bakın İslam dini göndermiş olduğu bütün emir ve yasakları da bu amaç doğrultusunda göndermiştir. İşte Asr suresindeki insanın bu amaca ulaşması için önce Allah'a iman etmesi gerektiği vurgulanmıştır. Daha sonra arkadaşlar bakın kendisine emanet olarak verilen geçici zamanını yani ömrünü iyi bir şekilde değerlendirmesi gerektiği yine vurgulanmıştır. Ardından ömrünü iyi değerlendirmek için de arkadaşlar bakın ne yapması gerekiyormuş? Önce salih amel yani başta ibadetler olmak üzere iyi işler yapması gerektiği, sonra birbirlerine hakkı tavsiye etmesi yani dini gerçekleri tavsiye etmesi gerektiği, daha sonra da arkadaşlar bakın Yusuf kıssasında olduğu gibi karşılaşılan bütün zorluklar ve problemler karşısında sabırlı olması gerektiği ve Allah'a asla isyan etmemesi gerektiği ifade edilmiştir. Diyelim ve bu şekilde dersimizi bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.